Müşteriniz için özel bir koleksiyon mu hazırlıyorsunuz? Beğendiğiniz desenleri tek tek seçip sepetinize atın. İster 5 desen, ister 50 desen, Smart Visual Search, seçtiklerinizi sizin için bir araya getirir ve sunuma hazırlar. Grafik programlarıyla saatlerce uğraşmanıza gerek yok. Tasarım sihirbazı ile kataloğunuzu firmanıza özel hale getirin. Koleksiyon adını yazın, sayfa düzenini seçin ve firmanızın logosunu ekleyin. İster hazır şablonları kullanın, ister kendi arka planınızı yükleyin. Her şey kurumsal kimliğinize uygun olsun. Ve final. Oluştur butonuna bastığınız anda, Smart Visual Search yüksek çözünürlüklü PDF kataloğunuzu saniyeler içinde hazırlar. Kapak sayfası, sayfa numaraları, ürün kodları ve logonuzla birlikte müşterinize göndermeye hazır, kusursuz bir katalog. İşte profesyonellik bu kadar kolay.